Bengü Türk'ten iyi günler sayın seyirciler. Sürmanşet'e hoş geldiniz. Evet, dünya Suriye'yi konuşuyor. Gelişmeler an be an takip ediliyor. Bir yandan gelen ölüm haberleri, diğer yandan da Amerika ve Avrupa ülkelerinden Esad'a gelen bırak çağrıları, yaptırım kararları. Esad belki de tarihindeki en zor günlerini geçiriyor. Evet, stüdyomuzda çok önemli bir konuğumuz var. Gazeteci yazar Banu Avar bizlerle, kendisiyle enine boyuna Suriye'yi konuşacağız ama ilk olarak tabii yurda da bakacağız. Çünkü Türkiye'de de maalesef terör tırmanıyor, şehit haberleri de art arda geliyor. Önce Hakkari'den gelen kara haber, ardından da Eruh, Türkiye'nin yüreği yandı. Peki terör neden tırmanıyor, neler oluyor, bunların işareti nelerdir, saldırılar neden yoğunlaştı? Tüm bunları sürmanşette değerlendireceğiz. Evet, hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk.
Evet, e, Suriye'yi de konuşacağız ama gerçekten Türkiye yine kınalı kuzularını ağlıyor. Maalesef terör her geçen gün yeniden tırmanıyor. E, Türk Silahlı Kuvvetleri de iki gündür operasyonlarını yoğunlaştırdı. Öncelikle bununla başlayalım isterseniz. Gerçekten neler oluyor? Saldırılar neden yoğunlaştı? Sizin pencerenizden ne diyeceksiniz?
Geçenlerde Bengü Türk'te Erdal Sarızeybek'i ağırladınız. Ee, çok önemli şeyler söyledi. Çok önemli e, e, noktaların altını çizdi.
Evet.
E, zannediyorum halkımız da olan biteni anlıyor, biliyor, nereye doğru gittiğini de görüyor diye düşünüyorum ben. E, terör örgütleri bütün dünyada belli e, odakların denetiminde ilerlerler. Bunu bildiğiniz zaman e, ne zaman bunun arttığı, ne zaman geri çekildiği, ne zaman siyasi kanatlarının ortaya çıktığı, e, ne zaman bunların parlamentolar aracılığıyla terör aslında yaptığı e, ya da e, aktivistlerini devreye soktuğunu anlayabilirsiniz. Bunların para kaynaklarının nereden geldiği, hangi odaklarca e, yol haritalarının verildiğini görmek aslında son derece kolay. E, bir süredir, yani uzunca bir zamandır zaten terör var ama bir süredir e, böyle bir iki üç aydır e, Türkiye'nin bölgedeki adımlarına uygun olarak terör örgütü de artan e, katliamlara imza atmaya başladı.
Hı hı.
E, ve bunun bölgemizdeki emperyalistlerin bölgedeki hareketliliğiyle büyük ilgisi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İstense bugün Milli bir hükümet olduğu takdirde bugün bütün bunlara son verilebileceğini düşünüyorum. Ve sanki e, belli bir işbirliği çerçevesinde e, bunun böyle olması isteniyor. Yani belli bir şekilde Türk askerinin bir kısmının Ergenekon adı altında tutsak, bir kısmının da e, bu şekilde e, şehit olması isteniyormuş gibi bir hava var ortada. Bunun bölgeyle ne ilgisi var, buna bakmak lazım. Şimdi biliyorsunuz belki de bugüne kadar olup olan en fazla Amerikan üst düzey uzmanı, yetkilisi, istihbarat elemanının Türkiye'de dolaştığı bir dönemden geçiyoruz. Amerikan Büyükelçisi, Amerikan planlarının en üst düzey uygulayıcısıdır bir ülkede. Hı hı. Hemen hemen her gün başbakanlıkta, her gün e, belli yerlerde e, belli yol haritaları veriyor zannediyorum. Öyle görünüyor çünkü gelen e, konuşmalardan, açıklamalardan, beyanlardan. Ve bu çerçevede de biz sürekli kan kaybediyoruz. Buna dur demek artık milletin görevi oldu. Buna bir dur denmesi gerekiyor. Bu dur nasıl olacaktır? Bu dur Atatürk'ün yolundan giderek olacaktır. O nasıldır? Yine bu kadar büyük bir kaos döneminden geçerken Mustafa Kemal kendisiyle aynı tehdit altında olanlarla el ele vermiştir. Yani komşu devletlerle, Suriye ile, Rusya ile, o zamanki Sovyetler Birliği ile, e, İran'la, Irak'la el ele vermiştir. Zannediyorum içinde bulunduğumuz bu kaostan kurtulmanın bir tek yolu kaldı artık. Komşu devletlerle savaştırılmak istiyoruz. Aynı anda bu savaştırılma yapılırken bu komşu devletler içinden parçalar koparılarak onlara bir vatan yapılmak isteniyor. Bunun adına Kürdistan deniyor.
Evet.
İşte bu oyunun bozulabilmesi için hem içerideki milliyetçilerin hem de e, dışarıdaki aynı tehdit altındaki ülkelerin el ele vermesi gerekiyor.
Evet. Peki e, çevremizde olanlarla çok önemli, e, ilgili dediniz. Türkiye'de tırmanan terörle de biraz daha açmak istiyorum bunu izleyicilerimizin de daha iyi anlaması açısından. Özellikle tabii Suriye'deki son dönemde yaşanan olaylarla e, yan yana getiriliyor. Biraz da bundan bahsedebilir miyiz? Yani bu ikisinin arasındaki ilişki tam olarak nedir?
Vallahi yani bakın e, bu çok önceden beri, hatta yüz senelik bir proje biliyorsunuz, Büyük Orta Doğu Projesi yeni bir proje değil yani, bu Sevr'de de ondan evvel Sykes-Picot'da da denenmiş şeyler. Bu bölge dünyanın e, Avrasya'ya açılan kapısı, Türkiye dünyanın Avrasya'ya açılan kapısı. Eğer bu kapının, bu kilit kırılmazsa o zaman Avrasya'nın içlerine ilerlemesi küresel güçlerin mümkün değil.
Hı hı.
Onun için öncelikle bu bölgedeki bu kilidin kırılması gerekiyor. Bu kilidin kırılmasında en önemli faktörlerden biri bu dört ülkeden, yani İran, Türkiye, Irak e, ve Suriye'den e, Suriye'nin bölünmesi, parçalanması ve buradan alınacak toprakla kurulacak olan bir Kürdistan. Bunu zaten açık açık David Phillips raporları da söyledi, Rand Corporation da söyledi. Hatta haritalarını yayınladılar. Resmi yerlerden, Stratfor'dan geldi.
Evet.
Öncelikle bunu görmemiz lazım. Bu çerçevede bir harekat uygulanıyor.
Bu harekat çerçevesinde bu ülkelerin bölünmesi düşünülüyor. İşte Irak bu şekilde işgal edildi. Şimdi sıra yavaş yavaş, ki bunu NATO eski Genel Sekreteri Wesley Clark söylemişti. Ben de belgesellerimde Mart ayında uzun uzun adamın kendi ağzından bunu söyleyişini vermiştim. Wesley Clark iki bin birde diyor ki ben Pentagon'da oturuyordum. Üst düzey birisiyle konuştuk. O üst düzey birisi bana yedi ülkenin derhal işgal edilmesi gerektiğini ve bunun beş yıl içinde yapılması gerektiğini söyledi diyor. Bunun içinde Suriye'de var, Lübnan'da var, iki bin bir yılında bakın, e, Irak'ta var, e, bütün e, şu anda Somali'de var. E, hedefine koyduğu, küresel güçlerin hedef yaptığı bütün ülkeler var bunun içinde. Ve uzun süreli bir projenin arkasından bu noktaya geldik. Artık görüyorsunuz biz gazeteciler olarak neredeyse saniyede bir haber çıkıyor, saniyede bir değişim oluyor, saniyede bir bölgeler dağılıyor, yeniden birleşiyor.
Evet.
Avrupa batıyor, Amerika batıyor bu arada. Yani bütün kasalar boşalıyor ve bunlar bir an önce Avrasya'nın zenginliklerine el koymak için her sıkışık dönemde olduğu gibi savaşa başvurmaya karar verdiler. Fakat para pul da yok artık. Onun için diyorlar ki bizim belli taşeronlarımız olsun, maşalarımız olsun, onlar savaşsın. Biz hiç uğraşmayalım, birbirlerine kırdıralım bu bölgede. Ondan sonra gider zamanı geldiğinde el koyarız ve Avrasya ki bütün dünyadaki enerji kaynaklarının dörtte üçü Türkiye ile Çin arasında, onlarda sadece dörtte biri var. Dolayısıyla biz bu çevreye el koy, bu e, coğrafyaya el koyabilmek için bizim savaşlarla ilerlememiz lazım. Aynı anda yumuşak gücü de kullanacağız diyorlar. Bunu Joseph Nye adlı başkan danışmanlarından biri açıkladı gayet net. Bir kokteyl yapacağız dedi. Bir yanda savaş, sert güç kullanacağız. Bir insanları birbirine kırdıracağız. Etnik ve mezhepsel bölünmeler yapacağız. Ama aynı zamanda yumuşak gücü. İşte burada Türkiye'de TESEV gibi, işte burada Türkiye'deki bir takım sivil toplum örgütleri gibi. Her gün yaygın medyada gördüğünüz bir takım isimlerin, akademisyenlerin çıkıp işte o yumuşak güçle insanların kulaklarını uyuşturmaları gibi. Bütün gerçekten milliyetçi sivil toplum örgütlerinin yok edilmesi gibi ya da baskılara uğraması gibi, basının gerçekten doğruları söyleyen kesiminin yok edilmesi, ezilmesi gibi. İşte bugün buradan kınıyorum ve de tabii ki desteğimi gönderiyorum bir gazeteci olarak. Zaten oraya yaklaşık Türkiye'nin birçok önemli gazetesi, gazetecisi de mesaj yolladı ve konuştu. Ulusal kanala baskın yapıldı. Ben bunun dünkü haberle çok ilgili olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Dünkü haber neydi? iki bin yedi yılında Suriye Cumhurbaşkanı Esad, Cumhurbaşkanı e, Esad hem e, İran'a, İran ve Türkiye ile beraber Erdoğan'a şöyle bir mesaj yolluyor. Diyor ki gelin P K K'yı beraber bitirelim. Bu bölgeyi buradan temizleyelim. Bu terör örgütüne karşı işbirliği yapalım diyor. Ve bu önerisi reddediliyor. Haber buydu. Zannediyorum bundan dolayı da başlarına. Yani kim doğruyu söylerse, aynı şey mesela Kanal doksan dokuz, Meltem, Mesaj, Bengütürk, e, A R T, Zaten birkaç tane kanal var. Bunlar hepsi doğru yayın yapan e, fakat uyduya kilitlenmiş, uyduya saklanmış e, maalesef e, yayın organları. Onların dışındaki yaygın medyada sürekli yalan haber propagandası. İşte bunun gibi mesela bu da bilmiyorum nedir, Milliyet. Bakın bir gazeteci arkadaşımız şey yapmış, manşet atıyor.
Evet.
Şimdi Amerika'nın arzu ettiği, Amerika'nın yol haritasında bütün gazeteciler böyle şeyler söylesin isteniyor. Suriye, efendim P K K'nın arkasında, Türkiye'de bütün kıyımı falan işte Suriye yapar, İran yapar vesaire gibi bir hava yaratılmaya çalışılıyor. Bu son derece tehlikeli ve son derece büyük bir yalan bu. Büyük bir yalan. Çünkü iki bin yedide işte adam gelip e, P K K'yı bitirmek için işbirliği teklif edildiğinde bu cenah tarafından reddedilmişti.
Peki gerçekten Suriye'nin içinde nasıl bir fotoğraf var şu anda? Çünkü e, herkes farklı bir şey yazıyor, herkes farklı bir şey çiziyor. Yani üç dört ay önce Suriye bizim dostumuzdu. Şimdi baktığımızda hükümet tarafından da farklı açıklamalar geliyor.
Evet.
Yani siz nasıl bir fotoğraf çizersiniz bize?
Çok sert açıklamalar geliyor.
Suriye'de neler yaşanıyor?
E, vallahi şimdi aslında Suriye diye bakmayın. Genel bakın. Lübnan'da ne yaşandı diye bakın. E, işte çeşitli ülkelerde, Somali'de bugün e, Başbakan Somali'de mesela, Somali nasıl bu hale geldi? Somali son derece zengin kaynaklara sahip bir yerdi ve birdenbire oraya I M F girdi ve şu anda Somali açlıktan ölüyor. Kaynakları vardı, yoksa kıtlık falan da değildi sebebi Somali'de bu durumun. Şimdi şöyle bakmak lazım. Suriye'de olanı da e, açıklayan e, bir şablon uyguluyorlar. Şablon çeşitli ülkelerde, çeşitli ülkelere e, küresel odaklar. Bunlar biliyorsunuz dünyadaki bütün e, sermayenin, bütün e, küresel şirketlerin yüzde altmış yetmişi iki aile arasında paylaşılmıştır. Üç aile arasında paylaşılmıştır. Bunlardan bir tanesi Rockefeller'dir, öbürü Rothschild'dir, öbürü Morgan'dır.
Hı hı.
Ee, bunlar da birbirleriyle kavgalıdır şu anda. Herkes üçüncü bir paylaşım savaşında ben hangi bölgeye el koyacağım niyetinde hareket etmektedir. İşte bir tanesi kalkıp, Mete Akıncı çok güzel açıkladı geçenlerde, bir tanesi kalkıp vay sen Kuzey Deniz petrollerini eğer Amerika'ya peşkeş çekiyorsan Norveç hükümeti, ben orada katliam yaparım diyor. Ee, bir bakıyorsunuz her taraf patlıyor. Onun cevabı Londra'da geliyor. Londra'nın her tarafı yanmaya başlıyor. Artık asimetrik savaşlar var ve bütün bu coğrafya, özellikle de çok önemli olan Kuzey Afrika ve Orta Doğu coğrafyasında, çünkü bütün esas petrol kaynakları, enerji kaynakları, gaz kaynakları buralarda yoğunlaşmış durumda ve Avrasya'nın da kapısı olma itibariyle son derece stratejik olan bu coğrafyaya el koyabilmek için iki ayrı grup da, iki rakip grup da birbiriyle savaşıyor. Yani onun için anlaşılamadı bir türlü. Mübarek Batı'nın adamıydı, niye gitti? Çünkü öbürleri devreye girdi. E peki işte Libya'da niye böyle oldu?
Evet.
Çünkü bir başkası devreye girdi filan. Şimdi Suriye'ye baktığınız zaman, Suriye, benim babam Halep doğumlu. Suriye bizim akrabamızdır.
Suriye son derece, yani içinde burada açık açık söyleyelim, çok büyük bir kısmı Türktür, Türk kökenlidir. Suriye bizim canımız, ciğerimizdir, komşumuzdur. Bizim en önemli sınırımızın olduğu ülkedir. Şimdi böyle bir yerde, tam da büyük bir krizin içindeyken Batı diyor ki ben kendim girmeyeyim, siz gidin.
Evet.
Burada demokrasi eksiklikleri var. İşte efendim demokratlara karşı büyük bir baskı ve zulüm uygulanıyor. Savaşlar yapılıyor, insanlar öldürülüyor falan diyor. Ve bunu belgeleyecek bir takım resimler, videolar, e, konuşmalar birdenbire B B C, El Cezire ve C N N'de yayılmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu daha önce başka ülkelerde de aynı biçimde yapılıyor. Yani sistem hep aynı. Önce küresel odakların en uçtaki ucu olan, en uç noktası olan medya bağırmaya başlıyor. Bunların içinde Academy of Change'den, yani Soros'un çeşitli yerlerde aktivist yetiştiren okullarından gelme adamlar oluyor.
Hı hı.
Ben bunu belgeselde de birebir gösterdim. Mesela Mısır'da Esma Mahfuz, Google'ın Kuzey Afrika e, pazarlamacısı Vail Gonim falan gibi adamlar çıkmıştı ortaya. İşte Suriye'den de bir baktık, küçük küçük genç, masum genç kızlar çıktı. Ağlıya bağıra, ah biz mahvolduk, işte bize şöyle yaptılar, böyle yaptılar diye mükemmel bir İngilizceyle ortalığa çıktılar. Arkasından askerler, askeri elbiseli adamlar çıktı. Nüfus kağıtlarını göstererek biz çok adam katlettik canım falan demeye başladı. Biz bu numaraları görmüştük daha önce. Ama esas olan neydi? Oradan gelen Türk iş adamlarından, orada yaşayan akrabalardan aldığımız haberler neydi? Orada Suriyeli olmayan <coughs> bir takım unsurlar belli sınırlardan, ki özellikle maalesef bunu Türkiye sınırından geçtiği de söylendi, silahlarla, e, silahlı çetelerin çeşitli şehirlerde pıtrak gibi birbirinin ardı sıra bir takım terör eylemleri yaptığı.
Hı hı.
Bu haberlere hiç yer vermedi genel medya nedense. Üstelik bunların e, bende de var, ben de yayınladım kendi sitemde filan. Açık ve net bir biçimde görülebilir belgeleri var, belgeselleri var, çekilmiş konuşulma, kendi itirafları var. Ama bunu görmediler.
Evet.